Merhaba. Bugün geçmişten günümüze çocuk oyunlarından size bir oyun tanıtmak istedim. Oyunun adını tam olarak bilmiyorum. Araştırdık ama bulamadık. Şöyle bir ip var. Bir ipi bağlıyoruz. Sonra işte böyle bir şeyler. Ben bilmiyorum. Annemle ablam oynayacak. Ablam. Evet. Heh, evet. Ve karşınızda
Başla.
annem.
Her seferinde ipi birbirine dolandırmadan
<laughs> Çok güzel.
almaya çalışıyoruz.
Ben bunu öğrenirim ha. Ay. Şöyle. Çok zevkli gözüküyor.
Tam olarak değil, ismini hiç bilmiyoruz aslında.
Evet.
Ama biz çok oynardık çocukken.
<laughs>
Her birimizin cebinde, çantasında birer ip vardı mutlaka.
Biz de çok oynardık. Benim de o ilkokuldayken oluyordu. Sınıftakiler biliyorlardı oynamayı.
Böyle devam ediyor ip dolanana kadar. Şimdi Duru dolayacak mesela.
Diyorsun.
Ama dolamadı. <laughs>
Dolamadım. <laughs> Şimdi sen dolayacaksın mesela.
Aa, elimden kaçtı.
Bakalım. Evet.
Maalesef kaybettim bunu.
Evet. Hı. Evet. Bu oyunu oynadığı için ablama ve anneme teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.